Cenab-ı Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Züher ve bugün sizlerle beraber bir çekiliş hakkında konuşacağım. Hatırlarsanız hepiniz GG adında bir kanalım daha vardı ve onda Optifine Cape çekilişi yapmıştım. Onu da yaptım fakat daha açıklamadım. Sadece 2-3 kişi katılmış, yani 2-3 kişinin arasından niye vereyim dedim. Böyle oyun indiriyorum. Bu sefer çekilişimizi bayağı fazla büyüttüm arkadaşlar. Arkadaşlar çekilişimiz 60 abone olunca başlayacak. 45 aboneyim. Ama 45 abonem var. Ve videoya 10 like olacak. 5 like'ımız var. Ve en az 5 kişi katılacak. Çünkü 3-4 kişiyle oyun olmaz. Peki çekilişimiz neler mi? Şimdi bakıyoruz. Bir adet premium çekilişi var. Skin değişen, yani gift code gibi isminizi kendiniz belirleyeceksiniz. İkincisi donor çekilişi. Gold donor. Kaç aylık tam bilmiyorum. Sonra bir de Optifine Cape çekilişimiz vardı zaten. Onu da devam ettiriyorum. İşte 3 tane çekiliş yapıyorum. Bir miktar param vardı. Bunu da hepsini verdim. Arkadaşlar siz de katılmak istiyorsanız altta zaten ben vereceğim size neler olacağını, neler yapacağınızı, ona göre yaparsınız. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Videolar neden gelmiyor? Zaten bu çekilişten yüzünden gelmiyor. Çekiliş bitsin. Videoları tam gaz devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı,